Abone ol bebek.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Musa Kaya kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle yeni bir YouTube kanalı açtım. Lan lan. Hayır hayır. Aa! <laughs> Ay babanın. Neyse, söylediğim gibi yeni bir YouTube kanalı açtım. Önceden açmıştım, hepsini kapattım. Aa, geçtim. Hadi hadi. <clears throat> Onları başaramadım. Kapattım. Bu yeni kanalı açtım. Yüzümü 100 abonede falan göstereyim. Ay ama ne yapacaktım? Burayı zaten düz geçsem bir şey yok. Ay ama nasıl bir şey yok ama. <laughs> Nasıl bir şey yok amına koyayım.
Küfür.
Ay ya yapma orospu. Tövbe tövbe. Tamam şöyle hop. Hadi. Ya ucunda. <laughs> Hadi hadi. Atladım. Tamam. Şöyle at. Uf. Alfayım ya. Şimdi. Buradan nereye atlayabilirim? Herhalde şuradan şöyle. Hayır. <laughs> Ya oyun. Elimizde bıçak var. Kullanamıyor muyuz birbirimize falan saplayalım? Bilmiyorum. Ya abi. <laughs> Oyun kanser ediyor bak. Ya hayır. <coughs>
Hastayım.
Tamam tamam tamam. Bu arada oyunun devamını isterseniz ikinci partta çekebilirim. Uf. Git bakayım, ben sana bakayım. Nasıl atladı? Oh. Lan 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 lan. Yapma ya. <laughs> Ya orospu çocuğu. Şimdi buradan böyle dümdüz geçiyorsun. Şöyle hop. Buradan ay. <laughs> Şimdi buradan böyle dümdüz gidiyorsun hacım. Böyle. Şöyle hop. Hadi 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 hadi. Hadi.
Ya abi. <laughs> Kafayı yedirteceksiniz ha insana. Tamam. Hadi. Uf, ucunda düştüm ya. Buradan dümdüz geçiyorsun, sıkıntı yok. Buradan da dümdüz geçiyorsun. Bak böyle. Evet, şimdi buradan. Şimdi. Böyle dümdüz gidiyorsun, tamam mı? Tamam. Böyle bir daha dümdüz gidiyorsun. Şu böyle sonda hop atlıyorsun. Buradan da hop. Ya. Evet, reklam girmişti, o yüzden durdurdum. Yeni kişiler gelmiş herhalde. Hadi hadi koş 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 koş. Aha çıktım, tamam, hop hop. Buradan şimdi hop, tamam tamam, çok nice. Tamam tamam. Düşme düşme. Düşme. Şimdi buradan ha üstüne çıkacağız. Hadi hadi. Üf. Çok iyi gidiyorum. Üstüne çıkılmıyor mu? Ha. Ya amına, ben üstüne çıkıp şöyle gitmem gerekmiyor mu? Mantıksız. Bugünlük videomuzun sonuna geldik. Hoşça kalın. Bu oyunu sevdiyseniz devamını çekebilirim. Like atıp abone olursanız, bir de yorum yaparsanız.
Abone olun.
Hoşça kalın. Bay bay.